Gökkuşağında yaşayan Pamuk, Şeker ve diğer pembe ördek yavruları her gün gökkuşağının renkli kıvrımlarında oyunlar oynar, neşe içinde yaşarlardı. Bir gün oyunlarının ortasında beklenmedik bir misafir belirdi. Gökkuşağının parlak renklerinden farklı, kahverengi tüyleriyle çekici bir ördek yavrusuydu. Adı Çiko'ydu. Pamuk, Şeker ve diğer ördek yavruları Çiko'yu görünce şaşırdılar. Gökkuşağında kahverengi ördek olmaz diye mırıldandılar aralarında. Çiko ise üzgündü çünkü gökkuşağında hiçbir ördek ona benzemiyordu ve bu yüzden biraz ürkek duruyordu. O, gökkuşağına gitmek için yola düşmüş, farklı ve başına buyruk bir yavru ördekti. Ancak Şeker, Pamuk ve diğer ördek yavruları Çiko'yu dışlamak yerine ona yardım etmeye karar verdiler. Ona gökkuşağını gezdirdiler, renkli bulutların üzerinde dans ettiler ve en sevdikleri oyunları oynattılar. Aralarında dostluk bağları güçlendi ve Çiko gökkuşağındaki yeni arkadaşlarına hayran kaldı. Çünkü yeryüzündeki hiçbir arkadaşı onlar gibi sevecen değillerdi. Günler geçtikçe Şeker, Pamuk ve diğer ördek yavruları Çiko'yu bir aile üyesi gibi kabul ettiler. Ancak bir gün Çiko'nun yeryüzündeki gerçek ailesini özlediğini fark ettiler. Çiko'yu eve göndermek için küçük tatlı plan yaptılar. Sonunda ayrılık vakti geldi çattı. Ona gökkuşağına neşe kattığı için teşekkür ettikten sonra evine dönmesi için işe koyuldular. Şeker, Pamuk ve diğer ördek yavruları önce bu güzel günlerin anısını kalbinde yaşarken, aynı zamanda anıları taze tutması için gökkuşağı renginde yumurta hediye ettiler ve Çiko'ya gökkuşağının en parlak renklerinden bir köprü yaparak onun güvenli bir şekilde yeryüzüne geri dönmesini sağladılar. Çiko, gökkuşağında geçirdiği unutulmaz anılarla oradan ayrıldı ama artık bir parçası olduğu Şeker, Pamuk ve diğer ördek yavrularının dostluğunu ve sevgisini kalbinde taşıyarak eve döndü. Ve böylece farklılıkların birleşerek güçlü bir dostluk oluşturabileceği bir hikaye yazılmış oldu.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni maceralara beraber çıkabilmemiz için sEyHaNsss kanalıma abone olabilirsiniz. O halde başka bir hikayedeki renkli patikalarda birlikte koşmak üzere. Hoşça kalın.